Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda açılış yapmayı unutmuşum. Videoyu editlerken aklıma geldi. Bir binanın girişinde burası. Alışveriş merkezinin alt girişinde, buraya gelin. Hemen burada kapının ağzında başlıyor. İnsanlar da deniyorlar burada. Koreliler. Kimler varmış? Ning Ning, Karina, Winter, Giselle falan varmış. Öyle. Hemen biz de Giselle'ye deneyelim. Ne diyorsun? Ellerimiz aynı. Hatta benimki birazcık daha büyük. Bu elden biraz büyüğüm ben. Bu hemen dönüyorum. Siwon'un eli çok büyük gerçekten. Hem avuç içi çok büyük hem de parmakları çok büyük. Uzun. Donghae'nin eli de küçük yani. Benim elim ondan daha büyük. Kusura bakma. Suyuna bakalım. Bununla avuç içlerimiz tam oturuyor yani. Aynı ama onun parmak uçları daha uzun. Başka ne varmış burada? Yine Super Junior üyeleri burada devam ediyor. Heechul. Heechul sol elini koymuş. Takip ediyorum Instagram'dan da Heechul'u. Avuç içi çok az büyük. Parmak uçları uzun. Evet. Başka solak var mı? Başka yok. Bakayım. Bununla da aynı avuç içi, parmakları uzun. Shindong. Hey, Shindong'a bakalım. Aa, bu büyük. Yesung. Tatlı Yesung'a bakalım. Parmak, e, avuç içimi tam oturtturursam avuç içim büyük geliyor. Parmaklarımı oturtturduğumda benim şu parmağım uzun, bu parmağım uzun, onun bu parmağı uzun. Şu oturuyor, benim bu parmağım uzun. Ve Little. Benim Super Junior'dan biasım. <gasps> İnanmıyorum. Aa, tam oturdu. Tamam. Ben prensimi buldum. Tam. Aa. Burada neden sadece bir kişinin eli var? Lee Junho. Bayağı büyük görünüyor. Gerçekten büyük. Wow. Büyük.
Aynen burada reklamlarda ve geldik burada Stray Kids üyeleri. Uhu. En heyecanlandığım yer. Evet, Ayen. Deniyoruz. Avuç içlerimiz aynı, parmak uçları uzun, onun parmakları uzun. Felix. Ya Felix'cim. Aynı çık. Aynı çıktı. <laughs> Aynı çıktı gerçekten. Sadece benim baş parmağım daha uzun. Ha, ben daha küçük bekliyordum. Eli tam. Uydu. Bakalım bu kimmiş? Seungmin. Seungmin'in elleri de <laughs> uyumlu ama şu parmak uçları birazcık daha uzun. Evet. Han'ın parmakları niye böyle olmuş ya? Anlamadım. Ee, Stray Kids'ten fanıyım ben bu kişinin. Han. Baş parmağı oldu ama şu parmakların <laughs> garip. Böyle. Han bias'ım, seni bırakıyorum. Burada kim var? Lino, Bang Chan ve ikinci adamım benim Bang Chan bu arada. Hyunjin. Aa, Hyunjin'in elini büyük görünüyor. Avuç içi büyük gibi. Bakalım. Wow, avuç içi gerçekten büyük. Şu parmağı biraz kısa. Bunlar uzun. Bu benimle aynı. Aa, evet. Burada kim var? Lino. Hmm, Lino'nun da eli böyle. Şöyle koyarsam benim baş parmağım ondan daha uzun geliyor ama diğer parmaklarımız şu da uzun, şu da uzun. Şu iki parmak aynı. Bunlar uzun. Bu niye böyle ters olmuş? Hadi bakalım Changbin'e de. O aynı. Aa, aynı gerçekten. Şu parmağım biraz uzun. Gerçekten aynı. Şaşırdım. Aynıyız seninle. Seninle sevdim. Hadi be Bang Chan. Seninle de aynı çıkalım. Hadi be yavrum. Avuç içimi böyle koyuyorum. Aynıyız bununla da. Ama onun avuç içi biraz küçük. Benim parmağım uzun. Parmağım uzun. Ama aynıyız. Niye ben bu kadar erkeklerle elim aynı çıktı ya? <gasps> Evet, burada da N C T Dream üyeleri var.
Avuç içi büyük. Bu kişinin avuç içi büyük. Jisung. Jisung'a bakalım. Wow. Wow. Büyük. Bayağı büyük. Jimin. Jimin'le aynıyız. Bana sorarsanız kiminle elin tam oturdu diye, Jimin'le, diğerleriyle de oturdu ama hep bir sıkıntı vardı. Jimin. Aynı ele sahibiz. Sol ellerimiz aynı. Sağ elim belki daha büyük olabilir ondan. Ve diğer N C T üyeleri. Haechan. Aa, tam oturmadı. Bir sıkıntı var. Sol el olduğu için sona saklıyorum. Bu kimmiş? Jeno. Allah Allah. Şöyle mi koymuş elini, ne yapmış? Aynı ele sahibiz bununla da. Ama tam değil. Mark. Benim niye bunlarla ellerim aynı çıkıyor ya? Aynı çıkmaması lazım. <laughs> Aynı çıkıyor. Aynı çıkıyor ya. Niye aynı çıkıyor? Neyse, şu sol elliyi deneyeyim. Bunun eli küçük duruyor, bakayım. <laughs> Küçük. Benim parmak uçlarım geçti. Tüm parmaklarım geçti. Buradan da girebiliyorsunuz Duty Free'ye, Lotte Departman'a. Burası da böyle. Burada birisi daha var. Kim o? Anne! <laughs> Menü. üç, iki, bir. Ne yapıyoruz? Wow. Stray Kids üyeleri çıktı. İlk önce Ayan el sallıyor. Hemen Bang Chan bir kalp attı. Öyle. Şimdi kim çıkıyor? üç, iki, bir. Ha. Yine aynı kişi. El sallamıştı. Oo, bir takım geliyor.
Şimdi mesela burada bu kişilerin reklamları var. Aynı zamanda bu kişilerin de burada ekranda resimleri, reklamları oynuyor genelde. Sanırım bu Lotte World'ün anlaşmalı olduğu kişiler burada sergileniyor elleri. Reklamları da burada dönüyor. Buranın daha ilerisi yok. Bu kadar bir alan. Eller de bu tarafta. Böyle. A- Ayar mı bu? Bu şekilde bitti video. Umarım bu videoyu beğenerek izlemişsindir. Beğendiysen beğenme butonuna basarak bana destek olmayı unutma. Bir sonraki videolarda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. 오늘 영상도 봐주셔서 감사합니다. 안녕.